Neyse öyle baya hani oğlum şey yani. Elanur'un ben hani Elanur'un 10 izlenirdi o zamanlar <laughs> biliyoruz. Elanur şöyleydi abi derdi flow yazayım mı flow derdi. Vallahi diyorum ya. Ondan dolayı hani kardeş gibi anladın mı? Benim için ondan öyle Elanur kızımız. Devam.
Usandım artık yazmaktan. Var bir de yolu bunu anlatsam.
Gözleri mavi miydi? Şarkıda şey lens mi takmış? Çünkü müzikal bir anlamı yok benim için hiçbir şeyin.
Kes izle.
<laughs> Ben böyle şeyleri takıyorum bunları dinlerken bunu öğren. Maviymiş.
Susamam geceleri bir yaksam yine ben sen gibi
Bunu okursam 1000 TL. Teşekkür ederim. Baba bu ne güzel bir kazanç şekli görüyor musun?
olma. Usandım artık yazmaktan. Var bir de yolu bunu anlatsam. Susamam geceleri bir yaksam yine ben sen gibi olma. Sonra sonra gidiyoruz, yol bize dar. Hiçbiri olamıyor bu kalbe yar. Yaz beni bir kağıda sil baştan. Beni bir görsen, beni bir duysan. Bahtına kara alın yazı ne eder? Gel diyorsun bana ama gelemem. Uğruna vazgeçerim yeniden. Beni bir bilsen, beni bir sevsen. Usandım artık yazmaktan. Var bir de yolu bunu anlatsam. Susamam geceleri bir yaksam yine ben sen gibi olmam. Usandım
Yalnız burada bir şey fark ettim. Ara bozmak gibi olmasın da şimdi Merve Hanım'ın Berke Bey'in kliplerinde hep kendi eşi dostu oynarken Cemre Hanım burada tek başına bir, ben şey yapmayayım. Hani şimdi yanlış düşünülme olmasın da yani herhangi bir şekilde alınma, gücenme bir şey oldu mu arada bir tartışma mı?
Yani buradaki hanım kızımız zirvedeki yalnızlığı yaşıyor olabilir.
Aa.
Bilirim, iyi de bilirim yani.
Sen bilirsin sen bu aralar <laughs> gece 12'den sonraki zirvedeki yalnızlıklarını görüyorum ben seni.
<laughs> Ben öyle zannediyorum, millet uyuyormuş amına koyayım. Ben de diyorum niye az izleniyor. <laughs>
Devam.
artık yazmaktan. Var bir de yolu bunu anlatsam. Susamam geceleri bir yaksam yine ben sen gibi olmam. İçimdeki güneşe bir deniz olsan, kırılan kalplere beni sorsan. Herkese herkese yok gülemem, siz gül olursunuz dikeni de ben. Üzerime geliyor bu şiir fazla, çıkamıyor içimden umut yarına. İsmini hecelerim gecelerde, bir dilek ol bize düş yüreğe. Usandım
Ya bir şey var. Bir fark ettiğim bir şey var.
YouTube'da, TikTok'ta YouTuber'ların ve TikToker'ların geleceği biraz daha ilerleyişi sanki müzisyenlik üzerine oluyor gibi ya. Acaba mesela Twitch'in ilerisi ne? Twitch'te öyle net bir şey yok mesela. Her YouTuber şarkı çıkardı. Bunu biliyoruz. Başarılı da çıkarmaya başladı.
Kemal
Yani başarılı derken klip, işte prodüksiyon vesaire, yani para harcanıp yapılan işler arasına girilmeye başladı.
Twitch'in ilerisini söyleyeyim mi sana?
Sanki oyunculuk mu mesela acaba bizdeki?
bizim sonumuzu söyleyeyim ben direkt.
Twitch'in bir ilerisi kanka Nurlife. <laughs>
Kemal, Discord özeline bak, bu bizim ekip olacak bir YBL gibi.
Yok yok, Twitch'in bir ilerisi bence kanka.
Bizim ekibe <laughs>
Bizim ekip bu olacak büyük ihtimalle.
bizimki yemin ediyorum bize TV'den slot ayarlayacaklar. Bak ön bak. <laughs> Bak bu kim biliyor musun? Bu Çağrı, Vahit abi Çağrı. Bak ben buradayım. Ben buradayım. Bunlar Eray, Ali, Jurox. <laughs> Ya sana yemin ediyorum ama bak buradan herhangi bir TV'den izleyenler varsa buradan bize bir sabah slotu ayarlarsanız böyle sabah 9-12 arası sabahları neşelendirmeye gelen bir ekip olarak gerçekten yani ben yapabileceğim.
Kanka 12'ye kalmasın da ben bir gibi yayın açıyorum da 12'ye kalmayalım. 9-10 olsun.
Doğru ama yayınımızı da açmaya devam edeceğiz yani.
10-11 filan.
Oğlum var vallahi bizde o şey var ya.
Aynen.
Bak mesela beni şöyle gördüğünüzde nasıl bir kağıt ver mesela bana. Ha. Mesela şöyle gördüğünüzde nasıl hissediyorsunuz baba? Şu bak olay şu. Bak. Şu duruş ya. Bak şu duruş. Yapamaz mıyım oğlum? Duruş bu.
Tamam, bir magazin sun bakayım hemen.
Duruş bu, anladın bak. Evet sayın seyirciler. Oğlum magazin değil baba. Magazin değil bizim işimiz ya. Bizim komik mi? Ya amına koyayım ne komikliğini gördün? Şimdi ne yaptım ki? Düz duruyorum oğlum. Neyin komikliği bu ya? Baba öyle bir şey değil. Mesela bak. Bak şöyle girdiğimi düşün mesela bak.
Para bizde, şöhret bizde. Düşmanlarla yarışırız, para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok.
Hoş geldiniz efendim.
Bütün gözler üstümüzde, çekemeyin çok çok. Fiyakalı arabamız var, havamız çok.
Para bizde, şöhret bizde. Sizde ne var söyle söyle. Hayat Bizde, her şey bizde. Sizde ne var?
Bak.
Haydi söyle.
Aa, burası önemli. Bak burası önemli.
Bizde, sizde ne var?
Bak.
Haydi söyle. Çakallar.
Baba yaparız ya. Vallahi yaparız.
Baba sabah 9'da sen ne yapıyorsun ya?
E tamam da oğlum, insanları işte canlandırdığın işe kalkın şeyi bu. Hiç izlemedin mi sabah programları Türkiye 2000 S'ler? Hep böyle canlı kanlıydı.
İzledim. İki tane kadın var. Biliyor musun sen onları? İki tane kadın var.
Hangisi lan?
Bir tane televizyonda Samsung. <laughs> Ben sponsorlu aldım da. <laughs>
<laughs> Samsung televizyonda mı çıkıyor sadece onlar? <laughs>
Aynen.
Versace ya baba, durun şimdi Versace şeyimi. Siz de ne marka düşkünü çıktınız be. Abi tişört neyi, tişört neyi. Dur ama.
Diyene bak amına koyayım.
<laughs>
Artık
Şöyle Cemre'yi paylaşalım ama dur, Berke'de o tutmuştu fikir. Geçen bana Berke Juan yazdı. Şey dedim ya, bir hashtag koy, işte dansını yap. TikToker'sın. TikTok'ta da dans patlasın. Herkes onu çeksin. Bir yeni bir akım olsun.
Ya Kemal sen var ya çok ilginç bir adamsın ha.
Niye lan?
Ya bu kadar garantici bir adam ben hayatımda hiç görmedim biliyor musun?
Ne açıdan?
Şu açıdan kanka. Yani TikTok camiasıyla da aranı bu kadar sıcak ve samimi tutmak. Her alanda herkese yakın davranmak. Hani bir gün burası biterse TikTok'a merhaba diyecek. Ya yolunu yapmak yani, anladın mı? Anlamıyoruz zannetme, anlıyoruz.
Baba hayır. Ben sadece somurtkan bir herif değilim yani. Ben şimdi ne derdim olabilir ki Berke ile Cemre ile şimdi ne diyeyim yani, anladın mı? Keyfi yapmış. Yapmış. Buyurun. Yapmış. Ne yapma mı diyeyim? O tamam mı diyecek? Ne diyeyim şimdi? Ya buradan birine yapma desek tamam o zaman ya Kemal Bey harbiden biz bırakalım bu işi.
Arkadaşlar
Öyle bir şey mi diyecek yani? Severim sevmem o bende.
hayır canım.
Dinlediğim müzik mi yok. Ama yapmış mı? Yapmış. Bu kadar basit ya.
Şöyle chat'e linkini bırak da ama yine de bir uyar. <laughs> Bırak da sikeyim belanı. <laughs> Beni kötü yapma şimdi, anladın mı? <laughs>
<laughs> Baba çünkü bizim yani bizim izleyicimizin, bizim burada toplaşmamızın sebebi drama çıkarmak değil, anladın mı? Yani bizim olayımız farklı.
Doğru. Bak ben de hiç drama sevmem. Hiç de yapmam yayınlarımda drama.
Aynen öyle.
Kemal'de de yok.
Aynen öyle.
Eray biraz yapıyor ama orada yapacak bir şey yok artık.